Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle Betoul Ajyad'ta konakladığımız için bu sene gerçekten kendimizi şanslı görüyoruz. Çünkü bugüne kadar Betoul Ajyad'ta hiç konaklamamıştık. Fakat büyük bir eksiklik olduğunu hissettirdiler bize. Gerek kardeşlerimizin hizmetleri, gerek mutfaktan sorumlu diğer kardeşlerimiz ve aynı zamanda idare sorumluları Muhammed Bey, Ahmet Avat ve diğer yöneticilerin gösterdikleri özel ilgi karşısında gerçekten çok mutlu olduk. Buraya gelişimizden itibaren karşılama olsun, oda temizliğimiz olsun, yemeklerimizin ve yanındaki salata çeşitlerimizin çokluğu, güler yüzlü, tatlı dilli kardeşlerimizin bizlere gösterdikleri ilgiyle çok memnun kaldık. Tabii ki şirket olarak bizim memnuniyetimizden ziyade yolcularımızın bu konumdan daha çok memnun olmaları tabii ki bizi de memnun ediyor. Çünkü bizde en güzel, en büyük hedefimiz yolcularımızın memnun olup yurdumuza, Türkiye'mize döndüklerinde nerede, nasıl ve kimler tarafından hizmet edildiklerini duyduklarında tercih noktası, talep noktası artmaktadır ve bu güzelliği temin eden Betoul Ajyad personeli olarak hepsine teşekkür ediyor. İnşallah bir dahaki konaklamamızın yine burada olması için tabii ki dua ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim tekrar burada konaklama güzelliğinde bizlere karşılaştırsın, birliktelik versin. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah abi, hoş geldiniz.
Allah razı olsun diyoruz.
Eyvallah abi.